Durgunsun, hayırdır?
Neden acaba?
Ben de onu soruyorum. Neden? Bir şey mi oldu?
Ha, gerçekten şaka gibisin ya. Abim ve yengem belki de bu akşam hayatlarının en zor gününü yaşıyor. Sen farkında mısın?
Vay be. Harbi mi? Ben anlamamıştım. Teşekkürler. Bravo.
Buradan da aynen öyle görünüyor zaten, biliyor musun?
Bak Antep fıstığı. Sen hayatı drama queen olarak yaşıyor olabilirsin. Acıdan besleniyor olabilirsin. Ama en azından erken teşhisle Asuman'ın hayatı kurtulduğu için üzülmeyeceğim.
Ben duşa giriyorum. Sakın. Bak sakın ben içerideyken gireyim deme. Senin sapıklıklarına uğraşamayacağım bu akşam.
Kapının üstünde kilit var. Bozmadım, merak etme. Kapıyı da kıracak değilim senin için. Dolabın altında kurutma makinesi vardı.
İyi gelmiyor saçlarıma, kullanmıyorum.
Okey.
Hadi bize ettikleri neyse. Ya ablan? Ona ettikleri? Gittin oraları vicdanın rahat mı şimdi? Bütün Antep ablanı konuşuyor. Babanın Suna ablaya yaptıkları sizin sokaktan işittiler olmuş. Değdi mi bunlara sen? Soramadın mı hesabını? Bu kadar kolay mı ya her şey?
Ne oldu? Ablam mı yine?
Sana ne? Sen yatıp uyusana.
Ne oluyor ya? Yoksa siz hala benim yüzümden kavga mı ediyorsunuz?
Gerçekten zavallısın ya.
Şaka yaptım Seyran. Ayıp oluyor ama.
Ayıpmış. İnsanların hayatını mahvet, sonra gel bir de konuş.
Vah vah. Zavallı Seyran. Birden zengin oldu, takılara boğuldu. Alışverişlere çıkıldı filan. Ne acı. Seyran'ın hayatı mahvoldu. Asıl benim hayatım mahvoldu be.
Bütün düzenim alt üst oldu. Kendime ait bir alanım bile yok senin yüzünden.
Aynı şey çünkü.
Bağırma Seyran, alçalt sesini.
Alçatmıyorum. Ne yapacaksın?
İnsanlar duyacak bak, ayıp olacak.
Ayıp olacak. Ayıp olacak. Öyle mi? Ablamın yerine beni isterken ayıp olmadı ama. Ablamın hayallerine, annemin gözyaşlarına da ayıp olmadı. Ya ben o gece hayır dedim diye babamdan dayak yerken hiç ayıp olmadı değil mi? Allah belanı versin senin be. Senin Allah belanı versin be. Allah belanı versin. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum, anladın mı?